Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Mesud Barzani'nin sözlerine sert tepki gösterdi. Erdoğan, Barzani'nin MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi hedef alan sözlerine, "Sayın Bahçeli'yi hedef alan açıklamaları kabul edilemez buluyoruz. Konuya dair rahatsızlığımızı dile getirdik. İzahat yapılmasını istedik. Vahim hatadan dönülmeli" ifadeleriyle tepki gösterdi.
Bu noktada ittifak ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan dünkü saygısız ve hadsiz açıklamaları asla tasvip etmediğimizi, kabul edilemez bulduğumuzu burada ifade etmek isterim. Gerek parti sözcümüz, gerekse Dışişleri Bakanlığımız konuya dair rahatsızlığımızı açıkça dile getirmiş, gerekli diplomatik adımlar atılmış, izahat yapılması istenmiştir. Bu vahim hatadan bir an önce dönülmeli ve düzeltilmelidir.
Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin eski başkanı ve KDP lideri Mesud Barzani'nin ofisinden MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yönelik bir açıklama metni yayımlandı. Barzani ofisinden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: "Biz Allah'ın Devlet Bahçeli'ye hidayet verdiğini, ırkçılık ve şovenizmden vazgeçtiğini sanıyorduk. Ancak görünen o ki o hala eski Bozkurt. Sadece şimdi koyun postuna bürünmüş. Maalesef Devlet Bahçeli, Başkan Barzani'nin Cizre ziyareti ve Melayê Cizîrî Sempozyumuna katılımı hakkında yine şovenist bir akılla konuşmuş. Her türlü örf ve adetten uzak, hiç kimseye hizmet etmeyen açıklamalarda bulunmuştur. Bahçeli'nin bu sözleri sarf ettiği sırada Başkan Barzani'nin ziyareti için alınan tüm güvenlik detayları ve tedbirleri Kürdistan bölgesi ile Türkiye'nin ilgili kurumları arasındaki protokol mutabakatına göre uygulanmıştı. Kaldı ki Türk üst düzey yetkilileri ne zaman Kürdistan bölgesini ziyaret etse, Türkiye'nin özel kuvvetleri de onlarla birlikte gelmekte ve herhangi bir sorun yaşanmamaktadır. Dışişleri Bakanlığı Barzani'nin ofisinden yapılan açıklamaya tepki göstererek şu ifadeleri kullanmıştı. Barzani Karargahı Sözcülüğü adına bugün yayımlanan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan açıklama, içerik ve üslup bakımından kabul edilemez niteliktedir. KDP liderliğinden mesnetsiz iddialar barındıran bu saygısız ve provokatif açıklama konusunda izahat istenmiş ve sorumluları hakkında gerekli işlemlerin derhal yapılması talep edilmiştir. Mesut Barzani geçtiğimiz günlerde Şırnak'ta bir programa uzun namlulu silah taşıyan korumalarıyla katılmıştı. Söz konusu görüntüler kamuoyunda tartışma yaratırken MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de duruma tepki göstererek yabancı üniformalı askerlerin dolaşması tam bir rezalettir ifadelerini kullanmıştı.